Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda sizlerle beraber burada gördüğünüz mavi kuzucuktan öreceğiz. Ben ana kuzusu ipiyle örüyorum. Bu farklı bir ip ama o ip bulunmuyor. Kadife ana kuzusuyla da oluyor. Ana kuzusuyla beraber öreceğiz. Ve e, biraz boncuk silikon, beş numara bir tığ bizim için yeterli. İpimi parmağımın üzerine sarıyorum. Tutturuyorum, sıkıştırıyorum ve yanına sekiz tane sık iğne örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Burada e, sık iğneleri bulmak zor oluyor. Görmek zor oluyor. Çok dikkatli bakınca, arayınca bulunabilir. Biraz da tahmini olarak sıramı kapatıyorum. Şimdi bir işaret koyalım. İşaretin bize yararı kaç tane arttırdığımızı daha kolay sayabiliriz. Burada hep artış yapacağım. Yani sekiz tane çiftli örmeye çalışacağım. Bir artış, iki artış, üç artış. Çok da sıkı öremiyoruz. Çok gevşek yapalım ki tığımız rahatça girebilsin. dört, beş. Diğer sıralarda daha kolay olacaktır. Her zaman ilk başlamalar biraz zor olur. Bir artışımız kaldı. Sayımızı şu an için on altıya çıkardım ve ipimin yerini değiştirerek örmeye devam ediyorum. Bu sırada bir tane düz örüp bir tane artış yapacağım. Yani sekiz tane artırmış olacağız.
O zaman sekiz, on altı, bir sekiz daha artarsa sayımızı yirmi dörde çıkarıyorum. Sayımızı yirmi dörde çıkarmıştım. yirmi dört ile üç sıra düz ördüm. Dördüncü sırada dört tane eksilttim, yirmiye düştüm. Ondan sonraki sırada dört tane eksilttim, on altıya düştüm. Ondan sonraki sırada yine dört tane eksilttim. on iki civarında sık iğnem kaldı. Ben burada artık işareti alacağım. Şöyle bir yuvarlak elde ettim. İçini de dolduralım. Doldurarak kapatacağız. Bundan sonrasını biraz tahmini örmek istiyorum. Önemli olan burada yuvarlağı tamamlayabilmek, yuvarlak şeklini verebilmek. Evet, eksiltirken arkadaşlar aralıklı batıyorum. Biraz ara veriyorum. Şu şekilde dolanarak ben bunu şimdi kapatacağım. İçini de doldurunca tabii görmesi zor oldu. Aralıklı ördüğüm zaman biraz daha sıkı tutuyorum ki parmağımdaki ipi delikli kalmasın. Benim ölçüm burada. Ben bunları hep tahmini ördüm. Ee, ölçü portakal büyüklüğünde gövde, mandalina büyüklüğünde de baş. Bu ölçüler böyle görerek ördüğüm için bakın eksiltirken böyle yaparak eksiltiyorum. Küçük bir parça örüleceği için sayılmıyor. Evet doğru ama yani bir şekilde kapatabiliyoruz onu. Kapanmak üzere. Şu ipimi hep sıkı tutarsam hiç aralık kalmadan, atladığım yerlerde aralık kalmadan yuvarlağımı kapatabiliyorum. Evet, ördüğümüz yuvarlak bu şekilde oldu. İpimizi koparalım.
Şöyle elimizle tam bir portakal büyüklüğünde oldu. Kuzumuzun büyük parçasını bitirdim. Küçük parçaya geçtim. Bunu mandalina büyüklüğünde yapacaktım. E, sihirli halka üzerine aynı şekilde önce sekiz tane, ikinci sırada on altıya çıkardım. Üçüncü sırada dört farklı yerde artış yaparak sayımı yirmiye çıkardım. Onun üzerine iki sırada tekrar ördüm. Yani yirmi ile üç sıra örülmüş oluyor toplam. Ondan sonraki sırada dört eksilttim. Ondan sonraki sırada bir dört daha eksilttim. Şimdi şu hale gelince e, işaretimi alacağım. Sonlara doğru ben artık biraz tahmini örüyorum. Sayılar görünmüyor, sık iğneler, sayılar. dört dört eksilterek kapatmak daha kolay geldi bana. Çabuk toparlanmış oluyor. Şimdi sona doğru biraz koyayım. Biraz aralık bırakarak örüyorum. Normal örüyorum. Biraz aralık bırakarak örüyorum. Toparlanmayı siz de görüyorsunuz. Küçülmeye başladı. Normal örüyorum. Biraz aralık bırakarak örüyorum. Bir yandan kontrol edelim. Evet, gayet güzel bir boyuta ulaştı. Şöyle yan yana koyarsak. Şimdi kapanınca daha da küçülecek. Biraz daha koyuyorum ve artık bu sırada tamamen kapatmaya çalışıyorum. Hep atlayarak öreceğim bu son sırayı. Ve buradan alamadım. Şuradan alayım. Ve şu ipimi de sıkı tutuyorum. Parmağımı da gerdirdim. Şuralarda aralık kalmaması için ve kalmıyor da. Biraz daha dolgu isteyecek.
Evet, yuvarlağımız oldu. Şöyle kıyaslarsak bu daha büyük, bu daha küçük. Şöyle koyunca bu büyük, bu küçük. Kapatıyorum tamamen. Ve krem rengi bir iple burnunu, kulaklarını, ayaklarını örmeye başlayacağız. Bir büyük, bir küçük yuvarlağımı hazırladım.